Cumhuriyet Halk Partimizin değerli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, bugünkü devir teslim törenimize hepiniz hoş geldiniz. Evet, 2 yıldır çok büyük bir mücadele verdik tüm örgütümüzle birlikte. Ama asıl mücadele bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının mücadelesidir. Ben bu devir teslim törenimizde çok fazla sözü uzatmayacağım. Ben nerede ne konuşacağımı çok iyi bilirim. Elbet bir gün gerçekler ortaya çıkacaktır. Doğrular ortaya çıkacaktır. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. 2 yıl boyunca burada görev yaptım. Hep kendi doğrularımla yaşadım. Ve bundan da hiç pişman değilim. Buradaki herkes kendi doğrularıyla yaşamıştır. Benim doğrularım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğrularıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğrularıdır. Ve böyle olmaya devam edecektir. İnşallah yeni seçilen örgütümüz iktidar yolculuğunda gerekli başarılara ulaşır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Sayın İl Başkanım, yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, partilerimizin çok değerli üyeleri, çok değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle İl Yönetim Kurulu'nda Faruk Bey ile beraber aynı yönetim kurulunda bulunmaktan çok büyük onur ve güven duydum. Kendisine bugüne kadar yaptığı çalışmalardan, özveriden, başarılarından dolayı, kentimize kattığı değerlerden dolayı şahsına ve yönetim kurulu üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Biz kazanan, bu partinin kazananı Cumhuriyet Halk Partililerdir. Bu bir bayrak yarışıdır. Bugün biz yönetime geldik. Görev süremiz sonunda bir başka çok değerli partilerimize görevi devredeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Amacımız birlikte hep beraber başaracağız, kazanacağız. Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz geldiğiniz için de saygılarımı sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Yukarı çıkalım,
Çok değerli partilerimiz, kıymetli basın mensuplarımız, 39. Olağan İl Kongresi sonucunda tüm seçilmiş olan yönetim kurulu arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Mazbatamızı aldık. Buradan il başkanlığımıza devir teslim töreni için gideceğiz. Gerekli uzun açıklamayı orada yapabiliriz. Röportaj da verebiliriz.
Partimize, Afyon'umuza, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Amacımız bundan sonra kesinlikle durmak yok. Hep beraber önceki il başkanlarımızla, önceki yöneticilerimizle, kadınlarımızla, gençlerimizle hep birlikte başaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yapılacak olan erken seçimde partimiz Afyon'da birinci parti yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.